Ee, on üç Eylül iki bin yirmi üç e, Trabzon Körübaşı e, Gündoğan Mahallesi Sarbişka mevkii burası. Yine armut hasadındayız. Burası Fehmi Uzun'a ait bir armut. Fahri Sancak'ın kontrolünde bu yıl bu armut. Ancak armut e, gördüğünüz üzere e, oldukça yüksek bir yerde e, armuda çıkmışız. on metre yükseklerdeyiz. E, Kidali denen bizim hasat şeyimiz var, e, aletimiz var. Onunla beraber armut e, hasadındayız bugün. Bu armut Eğrisap armudu. E, ancak e, tabii zorlandık e, ağaca çıkarken. E, zorlanmamızın sebebi e, yükseklik sebebiyle e, Fahri Sancak aşağıda hemen oturmuş, sigarasını içiyor. Onu omuzundan çıkarak e, ilk dala tutunduk. E, bu sefer şimdi armut ağaçları e, veyahut da diğer meyve ağaçları hep böyle e, iri gövdeli, on metre, yirmi metre, otuz metre boylarında. İşte neden? Ziraat bilimi uygulanmadığı için, budamalar yapılmadığı için normalde bir şemsiye şeklinde olması lazım. beş metreyi geçmemesi lazım e, meyvelerin e, boyları. Ancak bizde bu yok. Her bir armut, e, her bir ağaç on metreden başlıyor. yirmi otuz metreye kadar ağaçlarımız var. Bu sefer hasadı da zor. Böyle çıkmak gerekiyor hasada. Nice insanlarımız düşmüş, kırılmış, e, kaburgalarını kırmış, kolu bacağı kırılmış veya hayatını kaybetmiş bu şekilde. Ancak e, ağaca çıkmanın da bir e, şeyi vardır. Bir e, egzersiz e, çalışması vardır. Spor bilimi burada da gerekli. Ne yapıyorduk? E, on dakikalık bir açma germe hareketleri yapıyorduk ki kaslara kan insin. Daha sonra e, yer hareketleri yapıyoruz, bel hareketleri yapıyoruz. Çünkü e, güçlü kaslar lazım. Güçlü kaslar olmak zorunda ki e, ayaklar tutunabilsin e, yükseğe. E, bu sefer e, yani akrobasi e, biz Karadenizli bu ağaçların da meyve hasatlarını uygulamak zorunda. Sebebi işte ziraat biliminin olmayışı. Bizim çocukluğumuzda elli sene, altmış sene önce e, çok basitti. O zaman e, suçtu da ağaçlara çıkmak. Daha ham halindeyken meyveleri yerdik, çıkar toplardık. Ham halindeyken. E, hatta ağaçlara olgunlaşmadan çıkmayalım diye iğne jilet batırırlardı dallarına.
Hatta kışın kar yağışında bile ağaçlara bakmamız suçtu, meyve ağaçlarına. E, olgunlaştığı zaman gidip taşlayacaksın, çomaklayacaksın diye nice tokatlar yemişiz ensemize. Kulaklarımız çekilmiştir büyüklerimiz tarafından. Şimdi kimselikler yok ortalıkta. Ee, insanlar e, bu gördüğünüz üzere ip var yanımda, çuval var. Bunu altta poşetleyecek kimse yok. Fahri Sancak'tan başka aşağıda. E, bulamıyorsun da. Meyveler yerlere tökülmüştür. Sirke bir yapan yok. E, pekmez yapan yok. Hoşaf yapan yok. E, onun için yapayalnız ancak alabildiğince bir doğa harikası ve zenginlik var bizim coğrafyamızda. Şimdi bu, bu armuda e, gibi dört beş daha armut var. Bugün işte armut hasadındayız. Bugün hep ağaçlara çıkma günümüz. Ben özellikle egzersizlerimi iyi yapmıştım. Hatta bir iki gündür kas çalışması yaptım. Squat çalışması, diz kaslarını güçlendirmedir. Bespreç, omuz kasları, bunları çalıştık ki zorlanmayalım, bir kaza olmasın diye. Şimdi bu gördüğünüz kidali denen bizim uzak dallardaki armutları e, alışımız, meyvelerimizdir. Bu kidaliyi e, böyle alırız, e, alırız ve bu şekilde hasatını yapmak zorundayız. Bunun sebebi işte böyle dev ağaçlar olmasıdır. Şimdi oldukça zorlanıyoruz. E, çünkü bir taraftan çekim yapıyorum, bir taraftan on metre yukarıdayım. Hem tehlike var. Ne kadar kaslarımız güçlü olsa dahi. E, aşağıda Fahri Sancak, aşağıda birkaç armut attım. Armut çok lezzetli, çok nefis armut. E, zaten bunun gibi e, oldukça fazla ağaçlarımız var. Bugün hasat yapacağımız. Diğer karşıki köylerimiz Fidanlı Mahallesi. Hemen karşısı Akpınar Mahallesi. E, göründüğü üzere. Diğer yerler görünmüyor. Çünkü e, ağaçlar kapatmışlar. Ama yine de oldukça yükseklerdeyiz. Şimdilik teşekkürler. Eğrisap armudu gördüğü üzere e, hasadındayız. İyi günler.